Evet arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bu bitişik nizam 2 katlı 3 odalı evin fiyatı 3 milyon 250 bin TL. 3 milyon 250 bin TL. Ortak havuzu var. İşte kendine ait bahçesi var. Sevgili arkadaşlar, yeni sıfır bir evdir. Burada satlık olan tek ev. Biz de geldik, bir gelen var, bir giden var. Kime nasip, kime niyet, kime kısmet diyeceğiz. Sevgili Can, şimdi buradan gel bakayım, bahçeyi göster. Bahçeyi göster. O kadar bu evi görmeye geliyorlar ki. Geçen hafta bir tane daha varmış, satılmış, bu kaldı. Daha önce ben çekmiştim, bura bitti. Ancak muhtemelen el değiştiriyor sevgili arkadaşlar. Bu bahçeyi de göster Can Bey, bahçeyi göster. Dışını gösterdim, bahçeyi böyle göster. Sevgili arkadaşlar, burası bizim bir yer terası. Havuzun başında aidatlara tam emin değilim, özür dilerim. Aidatlar belli olmuştur ancak ben sormadım. Şimdi bugün pazar, telefona da ulaşamıyoruz teyit etmek için. Burası yer terası arkadaşlar. Yer terası. Bekçisi var. Havuzun bakımı var. İşte peyzaj çalışması, bahçe aydınlatmalar derken öyle bir gideri de var arkadaşlar. Bu tarafta dedik bu yer terası. Bu tarafta yine kendine ait bahçesi var. Evet, yine kendine ait bahçesi var. Değerli arkadaşlar, işte burası böyle. Yollar nasıl Can? Şuradan gelebiliriz. Mesela araçlar dışarıda bırakılır. Bir ada içine dört tarafı yol bu evlerin. O kapıdan geldik, geldik, geldik. Sevgili Can gel babam. Burası mutfak. Burası mutfak. Burası salon. Üstte de 3 oda var. Çelik kapımız burada. Can, ben çelik kapıyı açayım sana zahmet, anahtar üstünde değil. Evet. Ve geldik, geldik, geldik. Gel. Ya Allah, bismillah. Arkadaşlar şimdi kapımızı açtık. Eve merhaba dedik. Ve içeride öteberiler var. Bu TV ünitesi için yapılmış. Can da çömeldi. Altta salon, kısmen ayrı mutfak gibi bir alan var. Yerler granit. En yakın denize 2 kilometre, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yürüyerek gidebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, sürgülü kapılar var. Panjurlar var, sineklik var. Didim Efeler Mahallesi'nde fiyat 3 milyon 250, 3 250. Evet, 3 250 dedik. Değerli arkadaşlar, umarım yanlış bir şey dememişim. Bazen karıştırıyorum. Ve şimdi buradan da bir vuralım. Evet, burayı da vurduk. Salonumuz bu. Burada da bir dolap var. Salonumuz bu. Şu mutfağı da gösterelim. Bu da mutfak. Kısmen ayrı mutfak gibi. 3 milyon 250 bin Türk lirası. Bitişik nizam, yeni sıfır evimiz satılıktır. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne yakın. Efendime söyleyeyim, Altınkum plajına 2 kilometre yakınlıktadır. Üstü çimsol, kapaklar lake, mutfak, işte aydınlatmaları görüyorsunuz. Ve burada ne var?
Burada bir ayak yolu var. Değerli arkadaşlar, yani bu işler kolay değil. Allah sağlık versin. Zamanın birinde bir savaş varmış. Serçe kuşu ağzıyla ateşe su döküyormuş. Orada biri tanık olmuş. Demiş, ey kuş demiş, sen bu ağzınla ne su döküyorsun? Ateşi söndüremezsin ki demiş. O da demiş ki ben de söndüremeyeceğimi biliyorum. Bilesin ki ben dostum demiş. Hepimiz durumlara aşinayız. Paranın değeri var ya da yok. İşte bu evi birileri yapmış. Satıyorlar. Biz de başka işimiz olsaydı belki bu işi yapmazdık. Yani o yüzden böyle <clears throat> zaten insanlar sıkıntıda ama ne oldu falan biraz daha böyle mesela Hacı Bektaş'ya bakın, Mevlana'ya bakın. O diyenler için diyorum. Hepsinde böyle güzel yapıcı şeyler söylemişler. Bazen böyle birileri var ya diyorum engelleyeyim ya diyorum iletişim olur yapma diyorum. Yapmayınca da yazıyor da diyor bu ne oldu bu ya abi sen başka işin yok mu kurban olayım diyesi geliyor adamın. Durum bu arkadaşlar. O yüzden o büyük velilere de Allah rahmet eylesin. Onların söylemlerini okumaları yerinde olur. Neyse, zemin üstü birinci kata çıktık. Bir tane odamız burada. Oda metrekaresi fena değil. 3 milyon 250 bin Türk lirası. Bu paralara yok yani. Ben de istiyorum olsun. Ben de istiyorum 300-500'e ev olsun. Maalesef yok. Yerler ahşap desenli, parkeler, kapılar, panel kapı, asma tavanları gördünüz. Klimalar, altyapısı hazır. Sadece aldığınız zaman montajı var. İşte yapı denetim vesaire vesaire onlar demeye gerek yok. İşte beton sınıfı C30 falan bunlar zaten standarttır. Bunlar söylemeye gerek yok. Ancak bazıları hani olaya vakıf olmadıkları için söyleyin diyorlar. Biz de bir daha söyleyelim yani. C30 betondur. C30'un altında bir yerde beton dökmek yasaktır. Demir ebatları zaten yine işte mühendislik ruhsatı veren yetkili belediye yapı denetim. Onlar zaten 16'lık, 14'lük, 12'lik, 8'lik demirler, bir sürü demir de koyuyorlar. Evet, iskana alınmış, krediye de uygun. Bu da ikinci oda. Oda metrekareleri fena değil ve ebeveyn banyolu odadır bu. Gel babam bunu da göster. Gel bunu da gösterelim. Bu da duşakabinimiz, Hilton dolabımız burada. Buraya bir gireyim. Evet, niş de var. Sabunluk, şampuan koymak için. Bu da sevgili arkadaşlar banyomuz. Önünde minik bir balkon var. Balkonda göster. Benden selam söyleyin Bolu Bey'ine. Ve Can, babam burayı bir göster. Bir de diğer evleri de tara böyle. Tarama yer tarama. Evet, bütün sinekliklerimiz yerinde. İkinci odayı gösterdik. İkinci oda ebeveyn banyoludur dedik. Ve üçüncü odayı göstereceğiz. Üçüncü odadan sonra bir tane banyo daha göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar, Buraları da aydınlatma yapmışlar. Koridorlar yansın mansın diye. Gel şimdi burayı da göster. Bu da üçüncü odamız. Evet, oda metrekareleri güzel. Bu odalar küçük diyemezsiniz. Diğer iki oda daha büyüktü. Yerdeki ahşap desenli parkeler biraz daha etlidir, güzeldir, onu diyebilirim. Bu da üçüncü odamız. Bunu da özetledik sevgili Can. Babamı geç. Geç, geç, geç. Ve geldik. Arkadaşlar elektrik henüz bağlı değil. İskala alınmış. Alan kişi adına yapacak. Burada ikinci banyo, 3 WC, 2 banyo. Duşakabinimiz var. Hilton dolap var. Karanlık mı? Karanlık, karanlık geceler, gecelerin yargıcı. Evet, gecelerin yargıcı diyorlar ya işte. Bu da duşakabin, klozet, çamaşır makinesi buraya. Bulaşık aşağıdaydı. Burada da işte dolap vesaire. Burada da terekler, raflar gösterdik. Bura elektrik olmadığı için çok iyi sunamayacağımız için arkadaşlar kusura bakmayın. Biz bir daha böyle yürüyerek aşağı gidelim. Evet, 3 milyon 250 bin Türk lirası bu evin fiyatı. Can babam, ben kapıları kapatayım, arabaya doğru yavaş yavaş gidelim. Yolları da göstermiş oluruz. Yollar çok ırak. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık? Çık babacığım. Sürgülü kapı açık kalsın dedi. Ve işte size sunmaya çalıştığımız evlerimizden bir tanesi bu. Zaten bir tane satlıktır. Dolayısıyla iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.